Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Amerikalı mimarlık ofisi Feldman Architecture tarafından tasarlanan Twin Peaks Residence Amerika'da yer alıyor. Ön kısmı oldukça sade tutulurken arka kısmında yer alan büyük bahçesi bu evin karakterini öne çıkarmış. Bu sayede insanlarda gizem de uyandırmış. Bitki çeşitleri insanı ormanda gibi hissettirirken inzivaya çekilecek bir alan da yaratmış. Modern ve teknolojik ev aletleri ise konforunu düşünenlere hitap ediyor. Twin Peaks Residence farklı yönleriyle her türlü beklentiyi karşılamayı da kendine misyon ediyor. Koreli mimarlık ofisi Sosu Architects tarafından tasarlanan Lee Lee Heon House Güney Kore'de yer alıyor. Dış tasarımıyla dikkat çeken bu ev bir hipotenüs kenarını andıran çatı yapısıyla caddedeki evlerden ayrılıyor. Bu sayede karakteristik bir özellik de kazanıyor. Geniş pencereleri güneş ışığından maksimum verim elde etmeyi sağlarken mekanı olduğundan daha da büyük gösteriyor. Böylece Lee Lee Heon House geniş mekan hayranlarının bir numaralı tercihine dönüşüyor. İtalyan mimarlık ofisi Davide Beratta Studio tarafından tasarlanan Messico and Nuvole Flat Milano'da yer alıyor. Gerek iç tasarımında gerekse ev eşyalarında tercih edilen canlı renkler eve dinamik bir atmosfer kazandırıyor. Evin geri kalanında ise sade renkler tercih edilerek kontrast yakalanmış. Bu sayede alışılmışın dışında eğlenceli bir mimari üslup da yakalanmış. Messico and Nuvole Flat sınırların dışına çıkmak isteyenlerin uğrak noktası olmuş. Brezilyalı mimarlık ofisi Studio Colgnagni Arquitetura tarafından tasarlanan Loft Chartier Brezilya'da yer almış. Evin iç duvarında ahşap tasarım tercih edilmiş. Mobilyalar ve renk seçimleriyle de bu tercih destekleniyor. Bu sayede modern ve teknolojik bir dağ evi hissiyatı da oluşuyor. Loft Chartier verdiği dinginlik hissiyle sakinlik isteyenleri de mutlu etmeyi başarıyor. Endonezyalı mimarlık ofisi Biombo Architects tarafından tasarlanan Sun Coast Villa Endonezya'da yer alıyor. Bölgenin tropik atmosferi özellikle evin dış tasarımında ön plana çıkmış. Bu özellik bahçeye yerleştirilen yerel bitkilerle de destekleniyor. İç tasarımında tercih edilen hasır mobilyalarla birlikte görünüm tamamlanıyor. Sun Coast Villa eşsiz bir vaha konumunda olup ziyaretçilerine de merak uyandırıyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.